Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tartımı tanıtmak istiyorum. Neden böyle bir video çektim? Tartım merak edenler oldu. İnternette de baktım, bu tartı ile ilgili bence yeterli bir bilgi yoktu. Ben size daha ayrıntılı bir bilgi vermeyi düşündüm. E, muhtemelen bu videonun üzerinde çok oynama yapamayacağım, olduğu gibi atacağım. Çünkü e, Ramazan'dan da dolayısıyla da inan buna vakit olmuyor. Dolayısıyla video düzenleme işinden sırf korktuğum için video atamıyorum artık. O yüzden bunu direkt atacağım sizlere. Şimdi, e, şimdi tartımızı tanıtmaya başlayalım. Tartımız Omron. Bildiğiniz gibi bu aynı zamanda e, hani sağlık malzemeleri satıyor. Yani işte tansiyon aletleri falan da var ve iyi bir marka. Bu tartımız analizli bir tartı. E, iç organ yağlanmasını, vücut kitle indeksini ve vücudumuzun yağ oranını ölçüyor. Şimdi tartımız nasıl çalışıyor bir bakalım. Şöyle tartının şöyle yan kısmında bir şey var. Şöyle bir düğme var. Buraya basıyorum. Buraya bastığımda böyle, evet, ha, pardon üste basmışım. Evet, bu şekilde sıfır olduğunda bunun üstüne çıkabiliyoruz. Eğer bu kısım buradaysa ve direkt böyle üstüne çıkarsak sadece bizim vücudumuzun kilosunu ölçmüş oluyor. Eğer bunu buradan alırsak bunu tartan kişi eline alacak ve üstüne çıkacak ve buraya bilgilerimizi gireceğiz. Bilgilerimizi girdikten sonra bu bizim e, belirli özellikleri de ölçecek. Açtık. No bir dedi. Ben buraya kendi vücut ölçülerimi kaydetmiştim. User diyelim. User iki mesela. üç, dört. dört tane kullanıcı bilgisi girebiliyorsun. Mesela diyelim ki misafirsiniz. Yani e, şey yok. Buraya bilgileri girmediniz. E, dışarıdan herhangi birisi tartılacak. O zaman şöyle yapıyoruz. Evet, şimdi tekrardan kapattım açtım arkadaşlar. Çünkü az önce e, kullanıcı girmiştik. Şimdi ben misafir gireceğim. Bir yerdesiniz. E, bu tartıyı bir arkadaşınız tartılmak istiyor. Age yaş demek. Önce mesela yaşınızı giriyorsunuz. Buradan arttırıp işte şuradan mesela azaltabilirsiniz. Diyelim ki işte atıyorum otuz yaşında birisi. Tamam dedim. Kadın mı erkek mi? Bu kadın, bu erkek. Diyelim ki kadın. Tamam dedim. Boyu kaç? Bunu istiyor. Diyelim ki boyu da bir altmış beş olsun. Bunu tamam dedik. Bu evet, boyu da tamam. Evet, şimdi kilo. Şimdi buraya giriyor, çıkıyor üstüne, tartılıyor. Ondan sonra bizim vücudumuzun analizini veriyor. Şimdi ben arkadaşımı çağıracağım. Onun bilgilerini girip onu tartacağım. Bakalım ne sonuç çıkacak. Şimdi arkadaşımı tartacağım. Bunun için misafir kısmına girdim. Yaşı
yirmi bir.
Evet. Kadın. Boy.
Bir altmış dört.
Tamam. Şimdi üstüne çıkıp tartacağız. Evet, şimdi çıktı. Çıplak ayakla basıyoruz bu kısımlara. Çünkü vücudumuza elektron gönderiyor. Bu şekilde ölçüyor bizi. Ve burada şu işaret çıkıyor. Bunu tamamen tamamlaması lazım. Evet, şimdi kilosunu altmış beş nokta altı olarak gösterdi. Bakalım. Şuraya basıyoruz, devam ediyoruz. Bu fat vücut yağ oranı demek. Vücudun yağ oranı şu an yüzde otuz beş. Bu oranın normalde kadınlarda yüzde yirmi üç, erkeklerde yüzde on beş civarı olması lazım. Vücudundaki demek ki yağ oranı fazla. Şimdi buna bakalım. Bu da iç organların yağlanması. Şimdi burada bir dipnot var. İç organların yağ derecesi dört. Aslında iyi bir derece. Normalde bir ile on iki arasında olması lazım. dört iyi bir derece. Buradan şunu anlayabiliyoruz. Bu arkadaşın vücudundaki yağlar daha çok dışarıda toplanmış. Mesela bacaklarda gibi, kollarda gibi toplanmış. Eğer bu iç organ yağlanması fazla olsaydı, diğer yağ oranı düşük olsaydı diyecektim ki hani vücudu zayıf gibi gözüküp de göbek olup iç organları, karaciğeri yağlanması olan kişiler var ya, buradan bunu direkt anlayabiliyoruz. Bu da vücut kitle indeksi yirmi dört nokta dört. Bu da yirmi beşten yukarısı hafif şişman grubuna giriyor. yirmi beşten altı da normal grubuna giriyor. Şu an kilosu demek ki normal sınırlarda. Obez diyemeyiz yani. E, kilosu gayet normal. E, vücut yağ oranı gerçekten diyetisyenin ölçtüğüyle e, birebir aynı çıkıyor. Çünkü e, ben hani diyetisyene sırf ölçülmek amaçlı acaba tartıyla paralel gidiyor mu diye gitmiştim ve vücut yağ oranımı aynı burada ölçüldüğü şekilde vermişti. Vücut yağ oranı da bizim için kilodan daha önemli. Yani biz zayıf görünümlü olup vücudumuzdaki yağ oranı fazla olabilir. Bu da hiç sağlıklı bir şey demek değildir. Bir de bir tane daha dipnot daha. Ee, şimdi bu tartıda biz şey giriyoruz, kullanıcı giriyoruz. Mesela şunu bir kapatayım ben. Kullanıcı bilgili bu şekilde tek tek girmeden mesela evde bu tartı sizin diyelim ki user dediğinizde bir numaralı kişi. Mesela ben bunu yirmi sekiz yaşındayken yapmışım. Şimdi diyelim ki ben bu ürünü sattım veya bir arkadaşıma verdim diyelim ki. Bu kişi alıp bir numaralı yerdeki bilgileri değiştirebilir. Mesela ben kadın işaretlemişim. Diyelim ki erkektir. Boyu da atıyorum ki bir yetmiştir mesela. Bu şekilde bilgileri girebilir. Yani benim No birdeki bilgilerim şu an değişmiş oldu ve bu şekilde girebilir. Ben bunu internette bu bilgiye erişemedim. Ee, ve bunu hep merak ediyordum. Oldu ki ben bu tartıyı sattım. Oldu ki birisine hediye ettim. Bir durum oldu. O zaman ne olur, bu bilgiler nasıl değişecek diye. Buradaki bilgiler bu şekilde değişiyor. Burada dört tane kullanıcı var. dört tane kişinin aileden diyelim ki bilgilerini girebilirsiniz. Her seferinde bilgiyi tekrar yaşını boyunu girmektense No bir, No iki kimse mesela ona göre ona tıklar, ona göre tartılabilir. Bir de bir, bir, bir bilgi daha vermek istiyorum sizlere. Hassas tartılarda şöyle bir özellik var. Mesela bu tartıyı ben evin bu köşesine diyelim ki koydum. Bu köşeden artık ben bu tartıyı ayırmıyorum. Ne olursa olsun bu köşeden kesinlikle ayırmıyorum. Aynı bu şekilde duruyor. Kesinlikle laminant üstünde duruyor. Halının üstünde falan tartılmak e, diye bir şey yok. Mermer falan da olabilir ama halıda falan tartılmıyoruz. Ve mesela diyelim ki tartı şurada duruyordu. E ben bunu buraya çektim, tartıldım. Çektim, tartıldım. Çektim, tartıldım. Bize sürekli farklı sonuçlar verecektir. Bu tartının hatalı olduğunu göstermiyor. Hassas tartılar bu şekilde arkadaşlar. E, yerini değiştirdiğinde farklı ölçü. O yüzden bizim sağlıklı bir bilgi elde edebilmemiz için tartımızı evin belli bir köşesine koyup oradan ayırmamamız gerekiyor ve sabit bir şekilde orada kalması gerekiyor. Bir de tartıyı ne zaman tartılacağız? Mesela diyetisyenler ne zaman tartılmamızı öneriyor? Şu an Ramazan'dayız mesela. Ramazan'da oruç tutuyoruz diyelim ki sahuru dörtte yaptık. on iki saat sonra dörtte tuvalete ihtiyacını giderdikten sonra dörtte tartıldığımızda bu bizim kendi vücudumuzun ağırlığını verecektir. Ama iftara doğru tartıldığımızda vücudumuzdan artık inanılmaz derecede su kaybettiğimiz için vücudumuzdaki suyu atarak bize daha eksik bir sonuç verecektir. Bu doğru bir bilgi olmaz. O yüzden iftarda e, sahurdan on iki saat sonra tartılmamızı öneriyor diyetisyenler. Peki normal zamanlarda ne zaman tartılacağız? Uyandıktan sonra tuvalet ihtiyacımızı giderdikten sonra mümkün mertebe çıplak bir şekilde tartılabiliriz. E, mesela e, oldu ki mesela e, hazımsızlık, kabızlık problemi yaşıyorsun. Tuvalet ihtiyacını gideremedin. Böyle bir durumda tartılmıyoruz. Bu bize doğru bir sonuç vermez. Ee, mesela bir, bir gün öncesinde, bir iki gün öncesinde abur cubur yağlı tükettik diyelim ki bu vücutta ödem tutar. Bu da bize doğru bir sonuç vermez. Yolculuktan döndüğümüzde falan bu da doğru bir sonuç vermez. Çünkü vücut gene ödem toplar. Ee, kadınsal durumlar varsa e, bunların öncesinde, hemen öncesinde, sırasında ve hemen sonrasında tartılmıyoruz. Bu da doğru bir sonuç vermez. Ee, sabah uyandıktan sonra aç karnına herhangi bir şey tüketmeden tuvalete çıktıktan sonra çıplak bir şekilde E, tartılırsak bu bize doğru sonuç verecektir. Ha dersiniz ki diyetisyende çıplak mı tartılıyoruz? Yani neticede bu tartı sizin evinizde olacak. Dolayısıyla üstünüze fazladan kottur, şudur budur, takıdır olmasındansa daha ince kıyafetler veya çıplak bir şekilde tartılmak bence daha yararlı olacaktır. Bence güzel ve aydınlatıcı bir video oldu. Eğer tartı ile ilgili sorularınız varsa bunu sorabilirsiniz. Bir de tabii tartının şöyle bir şeysi var. Maksimum yüz elli kiloya kadar tartıyormuş. Ve e, bu tartılar e, şu da var. Hani diyorlar ya, ya vücudun yağını nasıl aman hesaplayacak da olacak iş mi? İşte e, ortalama bir şey veriyor. Oradan bir hesap yapıyor, veriyor. Öyle değil arkadaşlar. Çünkü buralar vücuda elektron gönderiyor. Bu elektronlar vücudun içinde dolaşıyor, geliyor. Bunun hızına göre, çarpmasına göre, vücuttan çarpıp geliyor ya, ona göre yağ oranını hesaplıyor. Bir de hamileyken falan çok tartılmayı önermiyorlar vücuda hani elektron gönderdiği için. Bir de şunu söylemek istiyorum. Burada mesela yağ oranını veriyordu. Hani fat yazıyordu mesela yüzde otuz beş çıkmıştı ya. Bu farklı bir şey. Bir de iç organ yağlanması farklı bir şey. Bunun gerçekten o kadar ayrımına ben vardım ki şöyle mesela iki farklı kişiyi tartmıştım. Bir tanesinin böyle inanılmaz göbeği vardı, işte basenleri vardı, bilmem ya vücu-, baktığında vücuda hakikaten hani şey dersin, şişman bu dersin. O kişinin e, vücudundaki o yağ oranı inanılmaz derecede fazla çıktı ama iç organ yağlanması normal çıktı. Bir kişi daha tarttım. O da baktığında ya bu şişman değil, hani normal dersin kilosu ama göbek bölgesi vardı ve o kişiye doktor demiş ki karaciğer yağlanman var, iç organların yağlanmış. Ve tartıda vücut yağ oranı normal çıktı ama iç organları inanılmaz derecede yağlı çıktı. Hatta bir arkadaşım daha vardı, gayet zayıf bir kızdı. Tarttığımızda hani yani bunun da ne yağ olacak dediğimiz halde iç organlarını yağlı gösterdi ve kız şunu söyledi. Evet doktor beni uyardı. Karaciğer yağlanmam varmış, iç organlarım yağlıymış dedi. O yüzden tartı gerçekten güzel tartıyor. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorumda belirtirsiniz. Sorularınızı cevaplarım. Teşekkürler.